Dikili sahilinden herkese merhaba. Mavi bayrak almış bir plaj. Dikili sahili. Yalnız deniz bugün çok dalgalı. Öğlene kadar iyiydi ama öğleden sonra rüzgar çıktı. Şu anda dalga çok Dikili'de. Dikili sahilinde. Gördüğünüz gibi dalgayı da görüyorsunuz. Dikili sahili işte gördüğünüz gibi uzun bir sahil. Dikili merkezden girebiliyorsunuz. Kum. Eylül ayı biraz boş tabii ki. Sakin bir yer. O yüzden tek tük kişi var. Çünkü deniz çok dalgalı. Rüzgar çok. Rüzgar otomatikman denizi de dalgalı yapıyor. Ama dalgalı denize girmek de keyiftir. Daha ben girmedim. Birazdan gireceğim denize. Dalgalı bir deniz. Eskişehir herkese selamlar.